Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşım, bugün senin için nasıl bir konu seçtim? Hayat yolun bu insanla kesişti. Peki şunu bilmek istiyorsun. Bu insan senin hayatında kalıcı mı yoksa gidici mi? Ona bakacağız. Ee, ama açılıma geçmeden önce sayfamıza özel olarak her zamanki gibi bir karakter analizi yapacağız. Karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Herkese uyumlu olmayabilir lütfen. Ee, buna göre yani e, yorumlarınızı ona göre yapın. Sana ait olmayanları hemen evrene iade ediyorsun. Kolyeler ve mumlar hakkında çok soru alıyoruz. Hızlıca bunun hakkında da bir bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Kolyelerimiz muazzamdır. yedi kilit korumaları çok güçlü. Ömürlük korumalardır. Geri çevirmeli seni her türlü büyüden, nazardan, sihirden, negatif enerjiden, kötü kem gözlerden korumakta ve anında geri çevirmekte. Şirinlik kolyesi hem erkekler hem kadınlar için geçerlidir. Ay taşı kolyesi sadece kadınlarımız için. Dişil enerjiyi fazla yükselten, eğer ki eril enerji yüksekse onu yani normalleştiren ve karşı cins için seni çok çekici kılan bir e, özel bir tılsımla hazırlanmış, e, tasarlanmış kolyedir. Mumlar çok çeşit var. E, para mumu, bağ kesme, aşk için, temizlenme vesaire. E, Instagram sayfamızdan e, daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Doktor Ali e, diye bir sayfa Instagram'da arkadaşlar videolarımızı çalarak e, paylaşım yapıyor. Sahtekar bu insan. Kesinlikle inanmayın, güvenmeyin. E, bizim Instagram'da iki sayfamız var sadece. Fenix Tarot ve Fenix Tarot Gold. Bunun dışında gördüğünüz herhangi bizim adımıza açılmış sayfalar sahtekarlara aittir. E, hiçbir şekilde inanmayın, güvenmeyin, itibar etmeyin. Emeğimize karşılık olarak sizlerden bol bol yorumlar, beğeniler bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ha bu yakında işte size çok güzel bir bilgi vereyim. Nedir bu attı? Bu tarotun kendisinin konuşması oluyor. Ne dedi? Burada bilgi alması gereken birkaç arkadaş var herhalde. Bu şu an onlara net bir e, mesaj olarak gidiyor. Bir süredir, belki uzun bir süredir. Bir süredir de değil, belki uzun bir süredir. Hı hı. Evet. Uzun bir süredir askıda kalan senin bir durumun var. Ayrılık durumu olabilir. Engellenmiş bir yani mevzunuz olabilir. Burada belki aklındaki kişiyle birbirinizi engellediniz, açmıyorsunuz. Şu anda bir iletişiminiz falan yok. Tamamen yıkım yaşa- yaşadığınız bir durumdan bahsediyor arkadaşım. Sen de kötü durumda olabilirsin. Karşı tarafta kötü durumda olabilir. Ondan haber getirdi. Dedi ki çok kötü.
Çok kötü hazırlan. Yakında sana haber gelecek bundan. Onu söyledi. Oo, çıktı. Bak, bak. İmparatorumuz bizim. İmparatorumuz. Aha. Beklediğin imparatorun geliyor. Aha, vallahi da geliyor. Eli kulağındadır. Donlu giymiş geliyor. Çünkü dedi seni özlüyorum. Bu şimdi birkaç tane arkadaşımız için net bir e, mesajdı arkadaşım. E, tarot eğer ki sana bir şey söylemek isterse sen konuşturmadan da kendisi konuşur. E, ve bunu hızlı bir şekilde iletmen lazım. Evet, şimdi bakıyoruz. İlk önce bir karakter analizi yapıyoruz arkadaşım. Bakalım. Sen kimsin? Aklındaki bu kişi kim? Şu an aranızda ne var? Sen kimsin? Söyleyeceğim. Genel olarak arkadaşım senin sosyal bir insansın. Kadınsa izleyen çok güzel bir kadın var burada. Çok çekici, aurası yüksek yani. E, fark edilmemesi mümkün olan bir insan değil. Ya böyle e, barışı her zaman seven, dobra bir insandır, kalbi temizdir. E, yani e, çocukları belki çok seviyordur, çocuksu bir tarafı vardır. Sevgi dolu bir insan. Ya bu insanın kalbinde sen kolay kolay nefret bulamazsın. Kolay kolay böyle kin, birisine karşı bilmem kötülük arzusu, e, öfke falan çok fazla bulamazsın. Ama şöyle bir şey var. Çok çabuk sinirlenen bir de karizmatik bir insan var burada. Bak fark etmiyor yani erkek kadın kim izliyorsa karizmatik bir insan var. İnsanlar senin karizmanı hemen o e, canlı auranı hemen hissediyorlar. Genç bir aura var burada, genç. Kaç yaşında olursan ol. İnsanlar seni genç bir aurada görüyorlar. Genç bir enerjide görüyorlar. Arkadaşlar sesim için e, kusura bakmayın biraz <laughs> üşüttüm. Yani şu anda sesimin çıkabildiği kadar en iyi versiyonu çıkıyor. E, bunun dışında özlenen bir kişisin. E, kendin böyle e, çok fazla geçmişinden kopan birisi değilsin. Çok sık sık nostalji yapabilirsin. Çok sık sık geçmişte yaşadığın şeyler düşünebilirsin. Ama bu iyi taraftan. Hani düşünüp de böyle ağlamalar, sızlamalar, ne bileyim işte e, vay anam niye böyle oldu, niye bu benim başıma geldi değil de yani depresyon e, amaçlı değil. Daha çok böyle güzel şeyleri çok sık hatırlayabilirsin. Ne bileyim e, anıların olsun, çocukluk olsun. Belki kendi çocuklarının çocukluğunu hatırlıyorsun. Sadece biraz çabuk sinirlenebilen bir tarafın var. İşte bunu bazen zaman zaman kontrolde tutamayabilirsin. Tez canlı bir insan var burada. Tez canlı, her şeyin böyle hemen anında olmasını istiyorsun. Anında. O biraz geciktiği zaman ya hemen vazgeçebilirsin ya da sonradan istemeyebilirsin.
Oy bu ne? Bu ne? Ne bu? Ne bu? Karizma dedik. Karizma dedik ama karizmanın ya kralı geldi buraya ya da kraliçesi geldi. Bu nasıl bir karizmadan bahsediyorum biliyor musun? Karşındaki insanı hangi görünüşte olursan ol. Yani o karizmaya, o auraya kapılmamak mümkün değil. Yoldan çıkarıcı bir karizma söz konusu arkadaşım. Hiçbir şey yapmasan dahi karşındaki insan bir süre sonra senin bu karizmana tutulacak. Kendiliğinden yani kendini koyuverecek. Ben öyle söyleyeyim. Şeytan tüyü derler ya işte tam da o misal. Güçlü güçlü bir insansın ama aşırı derecede çekicisin. Çok çok fazla çekicilik var burada. Yani bakan insan iç geçirmemesi biraz zor. Şimdi hangi hangi görünüşte olursan ol, bu görünüşle alakalı bir şey değil arkadaşım, bu aura meselesi. Peki aklındaki kişiye bakalım. Hı hı. Aklındaki kişi biraz sert, biraz egolu, biraz adaletli, biraz keskin, biraz vurdum, astım, kestim, dövdüm. İşte bu enerjide. Evet, neyi nasıl kazanacağını çok iyi biliyor. Savaşmasını çok iyi biliyor. Üstesinden bazı zorlukların gelmesini de çok iyi biliyor. Ama e, keskin tarafları da çok fazla. Sen kimden bahsediyorsun? Bu aklındaki kişi şu an kendinden bahsetmiyor. Aslında anlıyorum da şu an tarot ne söylemek istiyor. Ben kendisini bulmak istiyorum. Tamam. Aklındaki kişi ne diyor biliyor musun? Diyor ki şu an için e, biraz e, düşünceli enerjilerde. Çok fazla düşünüyor bazı şeylerin üzerine. E, çok fazla kadere inanmayan, inanmayan bir insan. Yani kader gayrete aşıktır olan kafada birisi ama e, güncel enerjisinde sanki bir şeyler yaşıyor. Bir şeyler yaşıyor da ve o bunu çok düşündürüyor. Diyor ki galiba işte e, kader bazen bizim kendi elimizde değil. Bazen sen kaderin peşinden sürüklenmek zorunda kalıyorsun. Bazen kadere boyun eğmek zorunda kalıyorsun düşüncesine girmiş. Çünkü burada öyle bir karmik olayların içerisine girmiş ki karmik olaylardan geçiyor. Hemen ondan bahsetti. Hmm. Yani bunun da savaşçı tarafları var mı? Var. Adaletli tarafta var, keskin taraflar da var, sert taraflar da var. Ee, Ama kendinden daha çok şu anda başka şeylerden bahsediyor. Onu işte ilerleyen dakikalarda bakacağız. Oraya çok takılmak istemiyorum. Ama şu an diyor ki sanki kader elimi kolumu bağlamış. Hiçbir şey yapamıyorum. İşte bu bundan dolayı herhalde o, o düşünceye kapılıyor ki bazen işte demek ki yanıldığım noktalar var. Her şey kendi elimizde değil, kader de yani büyük rol oynuyor. Tamam, sen artık başka şeylerden bahsediyorsun. Sonra konuşuruz seninle. Peki tamam, aranızda ne var şu an? Aranızda belirsizlik var. Aranızda çok fazla kafa karışıklığı var. Karar aşaması var ama karar aşamasına hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. İkiniz de şu anda çok sert bir değişimden geçiyorsunuz. Çok sert bir değişimden geçiyorsunuz. Nereye götürüyor bu değişim? Bu değişim nereye götürüyor? Korkularınızdan kurtulmaya götürüyor. Korkularınızdan. Bir türlü korkularınızdan kurtulamıyorsunuz. İki güçlü karakter var. İki savaşçı karakter var. İki e, inatçı e, yani hemen her şey istediğim zaman da olsun diyen bir karakter var. Ve ikisinin de e, kendini kaptırma korkusu var. Bir şeylere birisine kapılma korkusu var. Bir şeyleri kaybetme korkusu var. Şu anda çok yoğun bir değişimden geçiyorlar. Sert bir değişimden geçiyorlar. İşte neden korkuyorlar? Sevgiden korkuyorlar. Birisine kapılırım da kalbimi işte kaptırırım, ondan sonra hayatımın içine eder falan filan. E, bu şeylerden korkuyorlar. Evet. Bu değişimden geçeceksin. Yapacak bir şey yok. Tamam. Evet, tanıdıysan bu biziz Phoenix diyorsan o zaman ne yapıyorsun? Bakmaya devam ediyorsun. Şimdi ne dedik biz? <laughs> Yine mi mevzuyu unuttum? Bak işte görüyor musun? İşte çok fazla beynin dolu olması böyle bir şeydir. Tamam, hayat yolumuz kesişmişti değil mi? Orada kalmıştık. Evet. Hayat yolunuz kesişti. Şimdi kalıcı mısınız? Gidici misiniz? Misafir misiniz? Nesiniz? Ona bakalım. Bu hangisi? İkisi de. İkisi de. İşte bak ikisi de. Bu hangisi? Şimdi bak e, ne diyor burada?
Kendi öz dünyasında, kendi öz dünyasında, kendi öz ve yalnız dünyasında iki mutsuz insan var burada. Güçlü karakterler var. Karizmatik yani insanlar burada söz konusu ama ve lakin, ama ve lakin birbirine de deli gibi çeken, birbirine çeken, birbirine karşı yani çekimi olan iki insan var burada. Ama ve lakin e, birbirlerine hislerini açmakta ya da teslim olmakta, dürüst davranmakta korkuyorlar bu insanlar. Korkuyorlar. Aklındaki bu mendebur düşünüyor ki o bana sadık değil. O yüzden kendini geri çekiyor. Hı hı. Ama aslında ciddi de, yani ciddi de düşünüyor seninle. Sen kendini teslim etmekten korkuyorsun. Belki hayatında çok vardır. Belki hayatında sorumlulukları vardır. Belki evlidir falandır filandır. Bir sürü yani burada şu anda e, düşünceler var yani birbirinize karşı. Peki tamam. En önemli sorumuza işte cevap versin tarot bizim. Çok fazla detaylara inmeden. Bakalım birbirinizin hayatında kalıcı mısınız? Yoksa gidici mi? Bu iki insan birbirinin hayatına niye girdi bir bakalım. Sebep. Küslük var, uzaklık var, kendini kapatma var. Herkes kendi alanında bir şeylerle oyalanmaya çalışıyor. Yorgun. Özlem var ama aradaki engeller. İki taraf da birbirini manipüle ediyor. Peki adalet kartı ne diyor buna? Adalet kartı ne diyecek? Adalet kartı diyor ki yok kalıcısınız. Kader çarkı yani şunu diyor, yani kadersel bir buluşma var burada. Adalet kartı diyor ki şu an diyor onlara diyor ilahi tarafından bir ders geçiliyor. Yani kendi korkularından kurtulmaları lazım. Nasıl bir ders veriliyor size bir bakayım. Kendinizle kavga etmeyi, birbirinizi aynalamayı, her şeyi kendi kontrolümde tutacağım. Korkularınızdan, o kendinizi birbirinizi boş boş yormalarınızdan artık kurtulmanız lazım. Birbirinizle mücadeleden yani vazgeçmeniz lazım. Doğru düzgün sevmeyi öğrenmek lazım.
Yani o gücü burada kullanmayacaksın, anladın mı? O gücü burada birbirinizle savaşmakta kullanmayacaksınız. Başka yerlerde kullanacaksınız. Aksi takdirde ne oluyor? İşte aksi takdirde hiçbiriniz hiç e, bir taraf mutlu olamıyor. Çünkü burada artık varılmanız gereken bir yer var. Varamıyorsunuz bir şekilde oraya. Niye? Çünkü denge kurmuyorsunuz. Sürekli birbirinizi manipüle ediyorsunuz. Sürekli. Yani kusura bakma, o yüzden de yani ne konforlu hayat kuramıyorsunuz, ne bereketli bir hayat kuramıyorsunuz, ne birbirinize sevginizi açamıyorsunuz. O sürekli senden bekliyor, sen sürekli ondan bekliyorsun. İki taraf da birbirinden bekliyor ki e, gelsin bana teslim olsun. Burada yarış var. Burada seviş yoktur arkadaş, savaş var. Savaşın bakalım. Nasılsa herkes savaşıyorsa. <laughs> Savaşın. Savaşın gitsin. İki füze de siz birbirinize fırlatın gitsin. Evet, peki. Niçin birbirinizin hayatına gelmişsiniz ya da birbirinizin hayatında ne işiniz var madem işte insan gibi bir şey kuramıyorsunuz. Ne işiniz var? Arkadaşım, yani burada hayatlarınızı birleştirmek lazım. Şu egolarınızdan, mevcut şu anda içinde bulunduğunuz durumdan e, yani bir vazgeçip de denge kuracak olursanız, denge kurabilirseniz, bir şeylerden ders alabilirseniz, şu anda neden e, buradaki insanların çoğu acı çekiyor? E, yani burada çünkü çok acı bir değişimden geçiyorsun. Bu sana acı vere vere seni değiştirecek. O depresyonları boşuna yaşamıyorsun. Sonrasında nereye çıkacaksın arkadaşım? Yani o çaresizlikten sevgiye çıkacaksın. Hı hı. Sizin yeniden bir buluşmanız olması lazım. Bir buluşma olacak sizde. Ee, iki taraf da kendi çapında yalnız kalacak. Bir süre kendi korkularını, kendi depresyonunu, kendi mutsuzluğunu yaşayacak. Ondan sonra aslında arada olan o sevginin ne kadar güçlü olduğunun farkına varıp aile yuva olmaları lazım bu insanların. Yani aile yuva olmanız lazım. Siz de burada boş boş şeylerle uğraşıp duruyorsunuz. Sonra bir anda hızlı gelişmeler başlayacak hayatınızda. Özellikle erkek taraftan, erkek taraftan bir adım gelecek. Yani kabul edecek artık. Bunun kadersel olduğunu kabul edecek bu insan. Hızlı bir şekilde bir giriş, bir dalış, bir atlama, bir zıplama dalıyor senin hayatına. Geliyor diyor ki Zelişko yeter artık. Yeter artık, indir yani o gardını. Tamam mı?
Bana sen lazım. Hadi gidelim seninle bir konuşalım. Bir çay içelim, bir kahve içelim, birlikte bir lavaboya uğrayalım. Ee, rahatladıktan sonra da gelir yine oturur, konuşmamızın devamını ederiz. Evet, aradaki artık o çekim. Karşı konulamaz yani haldedir. Mecbur bir araya geleceksiniz. Mecbur yeni bir sayfa. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey. Çünkü sizin bir araya gelip hayatınızı birlikte devam etmeniz lazım. Kalıcı bir insansınız birbirinizin hayatında. Boşuna gelmemişsiniz, üç günlük insanlar da değilsiniz. Kaçışınız yok. Sadece çok kısa bir zamanda durumları kabullenip harekete geçmeniz lazım. Peki. Hangi taraf harekete geçecek yakın zamanda bir bakalım. Erkek. İmparator gelecek. Bak hiçbir şey olmamış gibi. Kırmızı donunu da giyecek, gelecek. Çünkü sensiz çok mutsuz ve sana çok aşık. Sen onun hayatının ışığısın. Hayatının bereketisin. Sana sevgisini itiraf, bunlara itiraf edecek mi? Hepsini değil. Hepsini değil ama kendi içinde çok büyük bir ders almış yani. Emin olabilirsin. Değişik bir insan göreceksin karşında. Peki. Bunu izleyen, bu açılımı izleyen kadın için ne söylüyor kartlar? Erkek için ne söylüyor? Kadın için şunu söyledi. Yeter artık kendini mutsuz ediyorsun. Biraz ilahi adalete güven. Zaten kendin de adaletli bir insansın. Ama kendi canını da onun canını da çok fazla yakma. Erkek tarafa ne söyledi kartlar? O bencilliği, ben, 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 ben demeyi biraz bir kenara bırakacaksın. Tamam anladık, güçlüsün, karizmatiksin, carçurt ama onları bir kenara bırakacaksın. Artık ilişkiye emek vermesini öğreneceksin. Aksi takdirde, aksi takdirde kadına şunu söyledi. Tamamen e, birbirinizden soğuyacaksınız, uzaklaşacaksınız. E, erkek e, tarafa da şunu söyledi. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksın. Yani ne yaparsanız yapın şu anda boş kavga ediyorsunuz.
Bu bitiş değil. Bu başlangıçtır. Birlikte ilerlemedir. Okey. Genel olarak son olarak e, kartların sana tavsiyesi arkadaşım bu konuda. Giden geri geliyor. Barışmaya geliyor. Sensiz hayat geçmiyor. Sensiz nefes alınmıyor. O çekime karşı koyamıyor imparatorumuz ve yeniden bir şans istemek için geliyor. Evet. Gittiği yerden geri geliyor ama gelirken sana şunu söylüyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Serişko. Hiçbir şey. Bak aynı kartları çıkardım. Ben başka seçimlerde yapmaya çalıştım. Başkalarıyla gönlümü avutmaya da çalıştım. Ama bu bana uykusuz gecelerden başka hiçbir şey vermedi. Ve şunu anladım. Senden başka hiç kimse bana derman değil. Senden başka hiç kimseyi istemiyorum. Benim evim yuvam sensin. Ben e, sensiz çok mutsuzum. Çünkü benim kalbim sana aittir da buna ne diyeyim yani kupa kralı, kupa kraliçesi. Ben sana yani e, bu gönlüm sadece ve sadece sana ait. Ve bu sevginin de karşılıklı olduğunu ben biliyorum dedi. Buradan da kendisi attı. Dedi ki seni dedi kaybetmekten çok korkuyorum. İzliyorum seni ve seni o kadar çok özledim ki artık bu özleme karşı da koyamıyorum. Hiç kimseyle de seni paylaşamam. Yakın zamanda e, benden dedi haber bekle. Evet. Sevdiceğinin, bu naftalin kokulusunun, yırtık donlusunun yolunu bekleyen, e, gözleyen arkadaşlarım. Alın kabul edin, mühürlüyün. Bu açılımı al, manifestle, sandıklara yatır. <laughs> Sen merak etme, yakın zamanda gelecek. Ne diyorum ben her zaman? Neye inanırsak onu da yaşarız. Ve bu insanla da yeter artık hayatı birbirinize zindan ettiniz be. Üç günlük hayattır. Yaşayın gitsin yani. Bu kadar korkak korkak ne yapacaksın yani? Korkup da ne yapacaksın? Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Her şeyden önce değerli olduğunu unutmuyorsun. Senden bir tane daha yok. O yüzden de kendini sev, kendine değer ver. Umarım sana yardımcı olabildim. Ee, ve arkadaşlar şu konu hakkında da bilgi vereyim. Yakın zamanda e, üyelerimiz için canlı yayınlar açılacak. Canlı yayın e, esnasında üyelere e, canlı ritüeller yapılacak. Katılmak isteyenler şimdiden e, üyelik alabilirler. Şimdiden e, abone olabilirler. Bir hafta sonra ayın birinde ritüeller başlıyor. Evet, şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.